iki, üç.
Oğlum gelen yok mu diyecektim lan. Abi herkes Tokyo'ya gitti ya.
üç kişi var. Abi Tokyo'ya çok gidiyor. Ben buraya ineceğim. Tokyo sıkıntı abi.
Ben de oradayım. Tokyo'da pusmasalar.
Burası.
Ananı! Oğlum burada adam nerede hani ya? Dönün biriniz bana.
Lan. Ya Emre abi böyle bir çalış.
Aldım Umut.
Dön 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 dön. Seri dön. Geliyor biri. Şimdi okul döner, okul beni vurur.
Al şunu artık ya. Ya senin ben.
Umut korumayı al. Buradan gelecek.
İşaretime bakın.
E, o şeyde şeye baktınız mı? Delikten. Delikten aşağı iki kişi düştü. Nak.
Ben bakmadım.
Bakma.
Aha medkit var. Onu alayım kanka, sen çekil oradan.
Oğlum ben silah arayırım ben.
Adamı cebren ve hileyle.
Bir dakika.
Sağda ses var. Çok iyisin. Altında adam var. H S'si var arkadaşımızın. Ha ver şöyle silah ya.
Bekle.
Lan.
Tamam.
Bırak lan.
Bir daha olması lazım. Bot var şurada.
Ölür müsün? Abi kim kime nereye atıyor?
Ben bot vurdum abi, gelecek buradan, bırak abi.
Oyna. Kaskım da yok oğlum kafamda.
Köşede. Gel atayım kask.
Bekle. Bot oğlum bu.
Bir daha var, bir daha var orada.
Emin misin?
Evet. Soldan oynasak burası çok açık.
Şu silah, şu silahı alamaz mıyım? <laughs>
Bot geliyor soldan. Ben sana atayım M C X. Al.
Bir dakika.
Attım mı arkanda M C X var.
Birindi. Tabancayla birindi.
Abi az bekle. Uzi alacağım.
Aha iki seviye kask buldum.
Gel soldan. Gel buradan oynayalım.
Bekle bir saniye, bekle bir saniye, bekle bir saniye.
Bak şuradaki şu köşede. Aşağı atladı. Dışarı atladı.
Lan mermi alamıyorum, kafayı yersin.
Biri içeride. İki kişiler.
Geldim.
Abi baygın var.
Onu Emre baydı ya. Onu ben ben vurdum oğlum. Ben mi vurdum?
Gel gel, bir daha var burada.
Nerede?
Vurdunuz mu Emre abi?
Yok oğlum ben kimseyi
Üste.
Ha, ek binada.
vurmadım.
Bir saniye. Evet, ek bina.
Ek bina, ek bina.
Bekle abi.
Ulti atayım mı sana pompalı?
Yok gerek yok. Emre bekle, Emre bekle.
Merdivendeyim gel.
Tam neredeydi siz? Üst kat. Hemen üstümüzde, hemen üstümüzde.
Karşıda.
Karşıdan çıkıyorum, karşıdan çıkıyorum.
Köşede. Karşına çıktığın zaman köşede.
Bekle Emre abi sen.
O da aşağı atladı.
Dikkat çek. Aşağı attır. Ya arkadaş.
Aşağı atlamış.
Çekin. Lan burada çıkış yok mu? Anana orada.
Bomba çekti, bomba çekti. Karşıdan çıkacak. Aa kaçıyor.
Okey, su kulak.
Ya oyun mu oynuyorsun kardeşim? Sol geldi.
Lan sol.
Aldım bunu, tamam.
Gel gel sol. Sol birini baydım. Kalabalık olabilir.
Lan bomba geldi.
Sağdan oynuyor.
Senin ben.
Aldım bunu.
Bir daha var.
Emre'yi kaldırman lazım.
En sola gidiyor. En sola gitti. Abi canı yok.
Aldım.
Bekle sakın.
Tamam aldım aldım aldım. İçeri oyna. İçeri oyna, Emre kaldır.
Abi kit basacağım. En arkaya gitti biri. Dikkat et.
Tamam geldim Emre. İçeri girsene kanka. Bu tarafa gel. Buraya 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 buraya.
Dikkat et. Solunuzdan gelecek. Heykel tarafı.
Ora görüyor ama.
Kanka burası temiz şu anda. Biz buraya vurduk.
Ek binanın arkası var.
Var mı medkidin?
Uy ben silahımı buldum.
Kasım basıyorum.
Tamam.
Şunun arkası vardı Burak abi. En son oraya doğru biri kaçtı.
Görüyor musun hala?
Görmedim. Kayboldu bu ya. Emre abi sen büyük ihtimal öleceksin şimdi pusudan.
Yüzde yüz. Temiz.
Havadan gelebilirler.
Bunlar Rozhok'tan gelmişler.
Hmm. sekiz varmış. Niye söylemiyorsunuz?
Temiz bura.
Adam iniyor.
Nerede?
Farklı skop var mı ya?
Toki'ye.
Lan?
Şey Rozhok'a.
Roza. Ben niye görmüyorum?
Anın.
Ateş.
Bir dakika ben şunu alayım kardeşim.
Araç aldı biri. Lan gelmiş adam.
Nerede? İçeri oyna. İçeri oyna. Açık durma.
Bot.
Ya bot muydu ya?
Oha lan iki S bir body yedin.
Ben Sukul tarafına bakıyorum ya.
Bu
Orada iki ekip var abi, bizim vurduğumuz oraya inmiş.
aynen. Arka?
Aha. Aha bak işte bak, bu benim dediğim bu.
Bekle.
O ne lan? Ne ara geldi bu? Ek binada.
Bilmiyorum ki. Habire türüyorlar ya.
İki kişi. Abi araya eve girdi. Şey. Bomba çektim.
Arka. Arka.
Kaç kaç. Smoke'um yok, haberin olsun.
Seyfim. Araba geliyor. Desteğe geliyorlar. Abi okula oynayalım, okula. Yapma.
Canı yok Emre abi. Yok yok, canı yok,
Nerede?
Yapma yap.
sıfır. Smoke var mı? Üstümüzde, tam üstümüzde. Kit basacak. Merdivene mi bakıyor?
Aldım.
Biri aşağıdaydı en son.
Bekle.
Aşağıda labirent gibi yere girdiydi. Abi şu köşeye gel. Buraya gel. Bak görüyor oradan.
Tamam dur.
Kitin var mı?
Dur dur.
Ya M yirmi dört yok mu ya? M yirmi dört yok mu ya?
Bakacağım. Attım.
Ay sekiz. sekiz al abi.
M yirmi dört üstte vardı ya.
Görüşüm yok ki.
Kar bıraktım Burak gel.
Abi bak biri gene pusuya geçti.
Bekle. Bekle.
Abi bir kenara kaçırsan ben de bir şeyler alsın.
Ayak sesi geliyor. Ayak sesi geliyor. Emre'nin sesi mi?
Biri var bak burada.
Hatta
Pusuya dikkat edin.
Araba.
bir şey var Burak.
Oğlum sen neyse araba getirdi.
Bu ne yapıyor ya?
Sıkıntı yok.
Araba geliyor. Umut bir dakika abi. Arka.
Altımızda adam var.
Ya hayır. Emre duvar dışı herhalde o.
D S R var burada. Evet geldi dışarıda.
Öbür taraftan açabilirsin. Çok iyisin.
Baydım bunu.
Çok iyisin.
Baydım. Bir daha alması lazım burada. Lan lan. Heh. Abi niye bomba atıyorsun? Bir daha alması lazım burada.
Oğlum var.
Baydı mı acaba?
Kimse yok.
Bilmiyorum abim.
Çık çık çık.
Aha.
A M R ne?
Ağzına yeleğim parçalandı la.
Smoke var mı bize?
Yeleğim parçalandı arkadaş.
Abi sen git buradan.
Buraya kafa gelecek bu arada.
<clears throat> Gelmiş olabilir.
Evet.
Gel. Abi ben nasıl öldüm?
Tam burada. Şey vurdu seni de.
Smoke'tayım ya.
Üstümüzde abi bu adam.
Ya abi bir bitmiyorlar anasını ya. Emre abi sen olduğun yerde kal ya da bir şeyler yap. Gelmiş gene.
Benim anca pusaydır ya.
Dayan abi.
Geliyoruz bırak da.
Bir şurada bir, bir adam var. Adam araçla oynamış.
Hemen altımda ayak sesi var.
Ben o vurduğumuz adama gideceğim ek binadaki.
Kanka orada iki kişiler.
Sakın.
Kafama vuruyordu. Bekle abi loot alacağım.
Loot var burada. Tamam.
Aa mermi yok. Sıfır. Heh, tamam buldum biraz. Loot nerede abi?
Abi burada bir yerde. Şurada bak.
Düşman konumu bulundu.
Abi arkana dikkat et.
Kaçtım.
Duvarda.
Çok iyisin.
Emre abi smokelayıp bizim lootları mı alsak?
Yok yok, tehlikeli orası. Sakın.
Burada adam var mı?
Burada en son ayak sesi vardı. Gitti mi kaldı mı bilmiyorum. Ama şu anda yok.
Şeyde adam var. Sukul'da. Sukul çattı adam var.
Göstermeyin abi o zaman çatıya. beş altı olan var mı?
Sıfır.
Hiçbir şey yok kanka.
Bir dakika.
Emre abi sakın. Bayıl, bayılırsan.
İki badisi var. Ben de bir tane
Abi beş altı finished.
Ben bir lootuma gidebilsem bir şeyler yapacağım da.
Adam burada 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 gel. Burada. Ayak sesi burada. Ya duvarda.
Düşman konumu bulundu.
Duvarda bir yerde bu. Buradaydı o.
Atlayayım kafasına.
Oğlum şeyde mi lan yoksa? Görebiliyor musun?
Bizim... Burada burada burada. Burada burada.
Helal lan size.
Abi sen git, sen uzaklaş bizden.
Geldim.
Ay şey görüyor.
Skopsuz kullanılmıyor Tomigan ya.
Çok kötü hata yaptım ama hallettim.
Çıkmamız lazım buradan.
Ne? Oğlum ben burada nasıl düşüyorum hala? Üstümüzde. Atladı biri. Çok iyisin ya.
Üstü baydım.
Helal.
Çok iyisin. T R S'ye döneceğim. Uzaklaş buradan. Bomba atacak bu. Kulübenin oradaydı. Geldi.
Gelmiş.
Geri çekil. Geri oyun. Ya abi mermim yok ya. Mermim yok ya.
Ay.
Of. Meyeceksin, mermisi bitti.
Abi o soldan ne ara geldi?
Soldan açtı abi. Geniş açarak
Ama anca
Hiç bilmiyordum
geldi bir de.
pusayılır ya.
açtım.
Yemin ediyorum var ya. Abi bunları biz vurmadık mı? Bunlar tekrardan geldi. Tekrardan vurmadık mı bunları? Ne ara doğdular bunlar ya?
İki defa vurduk. Aynı takım iki defa vurduk.
on dört kill ne Burak abi?
E diyorum ya abim sana.
Harbi bırak o ne la?
Bende de beş kill vardı.
Oğlum sabahtan beri sabahtan
Oyunun yarısını vurduk herhalde.
İki günde bende var.
beri çatışmadayım ben, biliyor musun? Geleni geçeni
Abi sana bir şey diyeyim mi? Uzaklaş bence buradan.
safe atlayacağım abi. Ben oraya bir daha atamam. Baksana Meyce.
Çok fena video çıktı çünkü.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sana ben bir şey söyleyeceğim. Bu adamın bizi almasının tek sebebi neydi biliyor musun? Benim mermim yoktu. Koşmak zorunda kaldım. Duvardan geçmeye çalışıyordum. Ölme sebebim o. Yoksa tutardım ben bunu.
Seni perişan bekler.
Prison değil. Lipovka'ya kadar gideceğim ben. Umurumda bile değil yani.
Sen bilirsin.
Lan Malta'ya da inebilirsin.
Vallahi bak hiç umurumda bile değil.
<coughs> Mighty Power da iyi.
Bekleyin abi.
Ulan kaç araba geziyor?
Bekle abi. Açık adam var. Açık adam var.
Ben uzağım size abi.
Bomba geldi. Geri oynadım. Geri oynadım. Geri oynadım. Geri oynadım.
Çık çık.
Şurada var, şurada.
Geri oynadım. Umut çok iyi aldın o arabayı. Çok iyisin.
Yanına bıraktım Burak, evet, Burak abi. Tam şu köşedeydi biri.
Badisi var.
Ya şu S L'larla vurun.
Badisi var onun.
Ben en sağdan açıyorum. Mesela vurup bakacağım şimdi. Araç sizde bak. Aracı unutmayın abi giderken.
Tamam tamam. Emre supporttayım.
Infolu oynayın abi.
Yakın değil kanka.
Ben,
Tamam o zaman sıkıntı yok. Ulan arabayla dolanıp evin oraya gitmemiz yok mu?
Yakınlaşalım.
Ama Umut tek kalacak.
ben burada ölüm oyunu yapabilirim yani. E, alırım iki kişi peşinde.
Kayaya doğru çıkıyor bu. Skopunuz var mı? Altı falan.
dört üç.
Abi hiçbir şey yok.
Umut o adam şeydeydi. Kayaya doğru tırmanıyordu. Emre keşke şu tarafta dursaydın ya. Ses kasardın en azından.
Gördüm kayda biri var aynen.
Lan en sağ, en sağ.
Ananı avradım.
Ya araç geliyor.
Çok kötü vurdu bana ya.
En sağdaki alan dışı değil mi? Umut sağında adam gelecekti.
Geldi zaten oynadı.
Çok vurdum, çok vurdum. Canı yok onun. Yapma.
Abi yok, mermim yok.
Aldım.
Biri daha geliyor.
Çok iyisin.
Bir daha var aynı yerde. Aynı yerde bir daha var.
Ya abi.
Bunlar mızrağı var.
Tam döndüm sıktım düşüre sıkamadım da gerçi.
Alan ölmesi lazım bunun ya.
Ölmez.
Ölür mü abi? Alan dışı adam beni çekiyor ya. Ölür mü anasını satayım?
Bunlar niye böyle sıkıyor anlamıyorum ki ya. Abi şu var ya aynısını bana da yaptı ha. Yanından geçiyor eziyor ya. Abi sol eve dursana.
Şuraya da adam var.
Ev alanda. Ha. Ses yok gibi. Aracı sakla abi. Şuna bak ya.
Burada pusucu varmış gibime geliyor da.
Var var kesin var. Dikkat et.
Baksana.
Kapıları falan kapatmış baksana. <laughs> Oo.
Hay maşallah.
Sola baksana abi. Ha tamam. Abi ne olmuş burada?
Yemişler burada lan.
Çat. Ananı. Abi bu adam var ya hiç normal sıkmıyor ya.
Çok şey sıkay ya. Çok şey sıkay ya.
Oy altıyı bulmuşum. Çok iyi. Sizi çağırabiliyor muyum?
Son bunlar kaldı galiba. yirmi saniye var. yirmi saniye gelirse çağırırsın.
Kanka yirmi saniye.
İmkansız.
Son iki. Burak abi. Bu evin çatısına çıkamaz mısın?
Ayrı olabilir bunlar.
Alanı bana vermesi yok mu?
İnşallah hayır. Sol. Sola aç. Sola aç. Heh. Orası. Tam baktığın yöndeki aç.
Küçük ağaç. Şu hemen yakındaki.
Ha, Uaz var ya Uaz. Uaz var ya Uaz. Bir sağ orası bak. Dikkat et. Ağaca kadar gelmiş.
Alanı sana ver.
Ha gördüm.
Bak. Heh. Sağına dikkat et. Sağda sağda sağda. En sağ.
Sağda sağda sağda.
Sağ sağ.
Nasıl pikliyor bak bak.
Kolay kolay.
Şunu bayarsan ortalık çok iyi olur.
Ulan içeri de giremiyorum ya.
Yapacağım başka bir şey kalmadı. Ver kendini alana yapacak bir şey.
Şuna baksana ya.